Arkadaşlarınızla yurt dışına tatile gittiniz. Gece uyandınız ve su içmek istediniz. Mutfağa doğru biraz ilerlediniz. Ve aniden bir ses duydunuz. Sesin geldiği yöne doğru ilerlediniz ve ses oturma odasından geliyor. Kapıyı hafifçe araladınız ve karşınızda iki tane hırsız var. Hemen koşup arkadaşlarınıza bunu söylemek istediniz. Oturma odasında iki tane hırsız var demek istediniz. Tabii bunu İngilizce söylemek istediniz. Nasıl dersiniz? Evet arkadaşlar, girişte bahsettiğim cümleyi kurabilmek için İngilizce'de kullanabileceğimiz yapı there is ve there are. Aslında tek bir yapı ancak özneye göre çekimliyoruz to be fiilini, is veyahut da are kullanıyoruz. Girişte bahsettiğim cümleyi bu yapıyı kullanarak videonun sonunda beraber oluşturacağız. Evet, o cümleyi kurabilmek için var dememiz gerekiyor ve İngilizce'de var demenin tam iki yolu var. Bunlardan bir tanesi there is ve there are iken diğeri have got veya has got. Peki have got ve has got'ı biz daha sonraki videomuza, bundan bir sonraki videomuza bırakalım. Bu derste there is ve there are işleyelim çünkü ikisi arasında fark var, karışmasın. There is ve there are bir şeyin bir yerde olduğunu veya bir yerde bir şeyin olduğunu söylemek için kullandığımız bir yapıdır. Şimdi geçelim yapımızı oluşturmaya. There is'i biz tekil isimlerle, yani sayılabilen tekil isimlerle veyahut da sayılamayan isimlerle kullanıyoruz. Bunu daha önceki derslerimizden hatırlarsınız. There are'ı ise sayılabilen çoğul isimlerle kullanıyoruz. Hemen örnek verelim. Gelsin tablomuz. Cümlemizi, yani olumlu cümlemizi kurabilmek için önce cümlenin başına there is'i yazıyoruz. There is'i yazdık, var dedik. There is a child in the garden. Bahçede bir çocuk var dedik. Veya there is flour in the bowl. Kasede un var. Bakın, sayılabilen isimlerin başına e getirmişken biz sayılamayan isimlerin başına herhangi bir ifade getirmedik. Getireceğimiz ifadeler var ancak onu daha sonraki derslerimizde göreceğiz. Sayılabilen, sayılamayan isimleri biz herhangi bir şeyle kullanmıyoruz şimdilik. Evet, var demeyi öğrendik. Nasıl var diyeceğimizi öğrendik. Peki yok diyeceğiz şimdi. Biz yok demek için ne yapacağız? Olumsuzluk eki getireceğiz. Peki nereye getireceğiz? Bunu da to be fiilimizde, dersimizde görmüştük. Olumsuzluk için biz not ekini getiriyoruz. Fiilimizin sonuna, yani am, is, are'da fiilimizin sonuna. Daha sonraki derslerimizde yardımcı fiilin sonuna not getirdiğimizi göreceğiz. Yapalım hemen. Tablomuz tekrardan aşağıya insin.
There isn't a child in the garden. Bakın ne dedim? Hemen not getirdim is'in sonuna ve olumsuz yaptım. Bu kadar basit. There isn't a child in the garden. Bahçede bir çocuk yok dedim. Veya there isn't an apple on the table. Masada bir elma yok dedim. Veya sayılamayan isimle bir örnek vereyim. There isn't flour in the bowl. Nedir? Kasede ne yok? Un yok dedim. Tek yapmam gereken there is'in sonuna not eki getirmek, söyleyeceğim ismi koymak, daha sonrasında da yer ifadesini getirmek. Peki sorusunu nasıl yapıyoruz? Daha önce söylemiştim diye hatırlıyorum. Soruda yardımcı fiili biz her zaman başa getiriyoruz soru cümlesi yapmak için. Nasıl yapacağız? Şimdi yazdık buraya. There is an apple. Ne dedik? Masada bir elma var. There ifadesini bir sonraya, is'i de en başa alıyoruz. Ve soru yapıyoruz biz. Bu kadar basit. Yani there is ifadesinde there'le is yer değiştiriyor ve soru ifadesi olmuş oluyor. Is there an apple on the table? Masanın üzerinde bir elma var mı dedim. Cevap verirken kısa cevap vermemiz gerekiyor. Uzun cevaba gerek yok. Evet diyeceğiz. Yes, there is veya yok diyeceğiz. Hayırla. No, there isn't. Bahçede bir çocuk var mı diye soralım. Aynısı, hiç değişen bir şey yok. Is there a kid veya is there a child in the garden? Bahçede bir çocuk var mı? Yes, there is. Evet var. No, there isn't. Hayır, yok dedim. Veya sayılamayan bir isimle kullanayım hemen. Kasede un var mı? Is there flour in the bowl? Kasede un var mı dedim. Yes, there is. Evet var. No, there isn't. Hayır, yok dedim. There is bu kadar. Bitti. Çok basit. Yani biraz sonra söyleyeceğimiz cümleye yavaş yavaş ilerliyoruz. Nasıl söyleyeceğimizi öğreniyoruz. Tablomuz gitsin. Bununla işimiz yok artık. There are'la işimiz var. There are var demek yine aynı şekilde ve there are'la ikisi arasındaki fark ne? There are'la biz çoğul isimleri kullanıyoruz. There is'le arasındaki fark bu. Hemen olumlu cümleyi nasıl yapıyoruz buna geçelim. Yine tablomuzda there are'ı en başa koyduk. There are five kids veya there are five children in the garden. Bahçede 5 çocuk var dedim. Ben ne yaptım burada? There are'ı başa koydum. Var diyeceğim ismi there are'dan sonra getirdim ve en sona ne yaptım? Yer ismini getirdim, koydum. Yani çocukların bulunduğu yeri getirdim, koydum. There are two cars on the street. Sokakta iki tane araba var dedim.
Hiçbir farkı var mı? Hiçbir farkı yok. Olumsuz yapacağım. Tak getirdim, not'ı yerleştirdim. There aren't five children in the garden. Bahçede beş tane çocuk yok. Veya there aren't two cars on the street. Sokakta iki tane araba yok dedim. Bu kadar. Soruyu nasıl yapıyorduk? Bu sefer siz söyleyin. Are'ı cümlemizin başına alıyorduk. Are there five cars on the street? Sokakta beş araba var mı? Yes, there are. Evet, var. Hayır demek için kısa cevap veriyorduk, değil mi? No, there aren't. Bir örnek daha verelim. Are there three boxes on the floor? Yerde, zeminde üç tane kutu var mı diye sordum. Yes, there are. Evet, var. No, there aren't. Hayır, yok dedim. Ve bitirdim. Evet, bu kadar. Dersin başında da söylediğim gibi there are ve there is de miktar belirtmek için farklı yapılarda kullanıyoruz. Ancak bu dersimizin konusu değil. Daha sonra anlatacağım bunu. Yavaş yavaş kademe kademe cümlelerimizi tamamlaya tamamlaya devam edeceğiz. O yüzden aceleye gerek yok. Böyle böyle İngilizce'de birçok kelimeyi baştan sona dil bilgisi kurallarını öğreneceksiniz ve kendiniz yavaş yavaş artık cümle kurmaya, konuşmaya başlayacaksınız diye düşünüyorum. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız, beğeniyorsanız derslerimi beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve sorularınızı, isteklerinizi aşağıya yorum olarak bırakmayı unutmayın. Siz kendiniz de örnek cümleler yapıp aşağıya yazabilirsiniz. Yazdığınız cümleleri ben kontrol ederim, bakarım. Doğru, yanlış söylerim, eksiği varsa düzeltirim. İnteraktif bir ders işlemiş oluruz hep beraber. Evet, bu dersimiz de bu kadar. Hoşça kalın diyorum. Görüşürüz.